ÇORUM'da meydana gelen silahlı kavgada yirmi bir yaşındaki Fatih E. kafasına isabet eden kurşunla ağır yaralandı. Olay dün gece iki otuz sıralarında Gazi Caddesi'nde yaşandı. İddialara göre Fatih E. ile Abdülhamit A. Gazi Caddesi'nde yürüdükleri sırada motosikletli bir gençle karşılaştı. Aralarında başlayan tartışma esnasında motosikletinden inen şahıs silahını çekerek ateş etti. Açılan ateş sonucu Fatih E. kafasına isabet eden kurşunla ağır yaralandı. Silahlı saldırı anı kameralara saniye saniye yansıdı. Yaralı şahıs ambulansla Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edilerek ameliyata alındı. Olay yerinde yaptıkları incelemelerde üç adet boş kovan bulan polis ekipleri silahlı saldırı gerçekleştiren kişiyi yakalamak için çalışma başlattı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Burada değil ya. Şurada yukarıda bir şey var. Dernek var.
Evet, dernekten oldu.
Dernek
Tamam, gel.
Şimdi.